Gelsene. İşte burası bizim odamız. İkimiz için canım. Kişisel ve bize özel odamız. Burada sadece ikimiz ve aşkımız olacak. Umarım ne demek istediğimi anladın. Şey, bir şey söylemeyecek misin? Nasıl odamızı beğendin mi canım ha?
Çok güzel.
Öyle mi? Peki benim hakkımda ne düşünüyorsun ha? Hoş mu yoksa sevimli mi? Seni seviyorum Preeta. Beni hep heyecanlandırıyorsun. Senin çekingenliğin ve bu güzel saçların beni çok etkiliyor Preeta. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Hadi ama tatlım, neden utanıyorsun ki? Biz yakında nişanlanacağız. Okuldan birisini ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun, öyle değil mi? Arkadaşız da. İşte bu yüzden seninle evlenmek istedim Preeta. Ayrıca yarın nişanlanıyoruz. Hadi Preeta lütfen. Benden çekinme. Seninle yakınlaşmak istiyorum. Ayrıca bugün doğum günüm. Bence bir öpücük alabilirim.
Sen gelince parti canlandı. Uyuşuk uyuşuk oturuyorduk.
Öyle mi?
İnan bana canım. Senin gibi bir kızla daha önce hiç tanışmadım.
Bak canım, bu en iyi arkadaşım Rahul. Geçen hafta kız arkadaşıyla dört günlüğüne Goa'ya gitti. Halbuki onlar nişanlı bile değillerdi Preeta. Beraber Goa'da çok eğlendiler. Beni yanlış anlama. Bence artık birbirimizi daha iyi tanımamız gerek. Lütfen fazla düşünme Preeta. Benim komşum ve aynı zamanda en iyi arkadaşım Şurap, kız arkadaşını evlenmeden önce Manali'ye götürdü. Bunda bir sakınca yok Preeta. Birbirimizi tanıma fırsatı bulmalıyız. Sevip sevmediğin şeyleri öğrenmem için de iyi bir fırsat değil mi? He? Lütfen benden kaçma Preeta. Seni zorlamayacağım. Yarından sonra seninle nişanlanacağız zaten. Bir öpücük benim hakkım değil mi?
Nişanlımı tuzağa düşürmeye utanmıyor musun?
Yaptım. Çok da iyi yaptım. Güzel olmak benim hatam değil canım. Lütfen hata ettim, beni bağışla. Bundan sonra böyle elbiseler giymem, olur mu? Yüzümü de senin gibi asla böyle boyamam. İpek saçlarımı da hep toplarım. Ama yine de ben hep güzel görünürüm. Ve sevgilin beni gördüğü zaman tekrar gözlerini benden alamayacak canım. Bu benim suçum mu? Tatlım. Sevgilin nerede? Ah! Gel bakalım. Ben bir karar verdim. Siz ruh eşisiniz. Çünkü sevgilin korkak ve sen de aptalsın. İkiniz de çok zavallısınız. Aptallar. Ve ayrıca size göstereyim. İşte bu kart. Bu biricik ve aptal sevgilin bana verdi. Ve aramamı istedi. Peki bunu niye istedi? Bu da senin sorunun. Bu kart sende kalabilir canım. Ve ayrıca sana yaptıklarının farkına varırsan bu korkak ve yalancı sevgiline benim adıma da iki tane okkalı tokat at. Aa, bu arada eğlenmeye bakın.
Seni çocukluğumdan beri sevdiğimi biliyorsun, öyle değil mi? Hatırlasana. Okul yıllarında hep senin peşindeydim ben. Başını kaldırıp bana bakıncaya kadar ailene evlilik teklifi yollamadım. Birbirimizi seviyoruz. Fırsatımız da var. Bir öpücükten ne çıkar ki? Doğum günü hediyen olsun.
Aslında ben Dipak, bu doğru olur mu hiç bilmiyorum canım. Ayrıca bizim aramızda aşk yok ki. Görücü usulü evlilik.
Bu senin için öyle olabilir Preeta. Benim için aşk evliliği. Konuyu değiştirme. Doğum günü öpücüğünü hak ettim bence. Sadece bir öpücük. Beni geri çevirme lütfen. Hayır deme lütfen.
Dipak,
Hay aksi. Eyvah, Preeta üç kez aramış. Bu olamaz. Tehlike sinyali.
Dipak, lütfen. Bu hiç doğru değil.
Peki neden?
Preeta... Ah tanrım, sanırım yanlış zamanda geldim. Çocuk musunuz? Özel anlar özel kalmalı. Kapıyı kilitlemeliydiniz. Ama zararı yok. Ben varım. Kapıyı kilitlerim. İyi eğlenceler. Hoşça kalın. Ve ayrıca... Niye geldiğimi unuttum. Babam telefonda. Doğum gününü kutlayacakmış. Müsait değilsen sorun değil.
Hayır hayır.
Gerçekten.
Telefonu ver, konuşacağım.
Emin misin?
Evet. Evet amca. Teşekkür ederim. Tam zamanında geldiler. Biz de seni özledik. Keşke burada olsaydınız. Evet amca. İyi günler.
Ee, babam bizi endişelendiği için aramış olmalı. Bizi merak etti. Artık gitmeliyiz.
Um, geç oldu, gitmeliyiz. Eve gitmeliyiz.
Dipak, telefonum.
Tamam.
Hoşça kal Dipak. Bu çok iğrençti. Yani ikiniz o odada ne arıyordunuz anlamadım. Daha evlenmediniz. Kusura bakma ama bunu senden hiç beklemezdim abla.
Hayır Shristi, ben bir şey yapmadım. Aslında ben onu reddettim ama...
<laughs> Affedersin abla, şaka yaptım. Keşke şu yüz ifadeni görebilseydin. Oldukça şaşkın görünüyordun ve kendinden geçmiştin abla. Söylesene, zamanında orada olmasaydım ne yapacaktın? Tokat mı atacaktın yoksa?
Shristi, ben...
Önemli değil, boş ver. Evet, böyle küçük şeyler için teşekküre hiç gerek yok. Ben senin yerinde olsaydım hiç beklemez kabul ederdim. Anlasana, belki henüz erken ama bir şeyin ilki her zaman heyecan vericidir. Yanlış mı düşünüyorum?
Sus.
Bence bu konuyu düşünmen lazım.
Acaba onu kırdım mı? Bunu gerçekten merak ediyorum. Yani bu yüzden nişanı atabilir mi dersin?
Lütfen abla, eğer böyle bir şey yaparsa seni hak etmiyordur. Bu sadece Deepika has değil. Bu olay gerçekten sıradan. Ayda taş çatlasa on beş bin rupiye kazanıyor. Stajın bittiğinde ondan fazla alacaksın. Dinle beni. İyi birine benzemiyor. Niye onunla evleniyorsun ki?
Ama her şey görünüş değildir Shristi.
Öyle mi?
Biliyorsun yakışıklı erkekler de bundan farklı değildir. Sadece onların tavırları vardır. Çünkü öyle erkeklerin çevresinde hep kadınlar olur. Onlar her şeye sahiptir. Onlar aşka değer vermez. Kadınlara saygı duymazlar. Eşlerinin yetersiz olduğunu düşünürler. Farkındaysan ben kocam tarafından eşit muamele görmek istiyorum. Dinle. Bak, iki insan birlikte yaşamaya karar verdiğinde aynı evde yaşadıklarında birbirlerine saygı duymalı. Ben bir prenses değilim ki.
Abla.
Ben sıradan bir kadınım. Birbirimize saygı ve sevgi besleyecek olursak evliliğimiz elbette mutlu geçecektir. Ben senin gibi değilim. Senin gibi düşlerim yok. Yakışıklı prensimin beyaz atıyla gelip beni atına atması ve beni alıp gitmesi, saray gibi evi olması, uçağa binip egzotik bir yere götürmesi gibi.
Ve sonra da seni öpecek. Hmm.
Ah!
Aa!
Kafam başka yerlerde.
Evet.
Benim gibi birini istiyorum. Ruh ikizimi arıyorum. Gerçekçi ve hayatın ne olduğunu bilen ve beni anlayan biri olmalı. Aynı benim gibi.
Aa! Abla!
Shristi, biraz sessiz olsana.
Yoksa ne olur? Hastaların gibi benim de mi ayağımı kırarsın? Doktor Preeta Arora.
Doktor, siz doktor musunuz?
Evet.
Çok gençsiniz. Ben de sizi öğrenci sanmıştım. Buyurun tadına bakın.
Ah, hayır.
Alın lütfen.
Hayır, sağ olun.
Sandviç var.
Shristi, eğer acıktıysan yiyecek bir şeyler al hadi.
Evet. Aa, hayır abla, aç değilim. Ayrıca biliyorsun bu ara rejimdeyim. Asla olmaz.
Ah, bu hayat gerçekten çok tuhaf. Doktor oldum ama kardeşime yiyecek bir şeyler bile alamıyorum. Para harcarken bile iki kez düşünmeliyim. Hayat. Bu hayat böyle işte. Hayat asla tahmin edilemiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.